Evet, bir soğutma sisteminde vakum pompasını kullanımını göstereceğiz şu an. Vakum gauge. Hani vakumu ne kadar kısa sürede yapıyorsunuz diye YouTube'da izlenen videoları vakum gauge taktık. Bu sistem 8 kilo gaz alıyor. Şimdi şu çıkan dumana göre vakum oldu olmadı diyorlar ya. Vakum olup olmadığını vakum gauge ile kontrol ediyor. İstenen 500 mikronun altına inmesidir. Şimdi videoya biraz ara vereceğim. Şu an kaç? 11.56. Şimdi saatimizi tekrar gösteriyoruz. 11.59. 700 mikronlara düştük. Şimdi burada vakum zamanını belirleyen bazı kıstaslar var. Bunlar cihazın ne kadar gaz aldığı, vakum pompasının ne kadar büyük olduğu, bir de bu kullandığınız ekipmanların boyutu. Mesela 3.8'lik hortum taksaydım bu süre bayağı bir kısalırdı. Pompa çift kademeli. Mesela şurası 3.8 bağlantısı, şurası bir çeyrek. Mesela buraya takmak bile fark ettiriyor. Vakum pompamız da 18 metreküp. O da zamanı bayağı bir aşağı çekiyor. Şimdi birazcık daha ara veriyorum, video uzun olmasın diye. Evet, vakum işlemimiz tamam görünüyor. Şu an saatimiz böyle. Dediğim gibi bu işlem kullandığınız ekipmanların kalitesiyle doğru orantılıdır. Bu bilgilendirici bir şeydi. Bir de şöyle şunu da ilave edeyim. Normalde vakum gauge'i direkt vakuma bağlamamanız lazım. Yani şu sistemde bir noktaya bağlamanız lazım. Ama bizim herhangi bağlayacağımız bir nokta yok. Servis union olmadığı için üstüne taktık.